Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Seray'ı zayıflatacağız ve diğer beyin testlerimize devam edeceğiz arkadaşlar. Yani beyin testimizin e, geri kalan aşamalarını yapacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. O zaman hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar yüzümüzü gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle on sekizinci seviyeden başlayalım.
Benim yüzümü göster.
Şöyle ekranımızı şey yapalım. Uyumadan önce egzersiz yapması gereken egzersizleri yap. Pardon, uyumadan önce yapması gereken egzersizleri var. O zaman ışığı yakalım ve o da spor. Aa, gene kapattı ama. Gene yakıyorum.
Böyle bir spor yapmış olur.
Hmm, gene yakıyorum. Bir dakika. Gene ışığı yakıyorum arkadaşlar. Ampule çöktü. Hmm, bu sefer ışığı yakamam.
Aa, çekmeceye bakmalıyız.
Aa, bir dakika. Çekmecede gerek ampul bulduk. Yaptı, başardık arkadaşlar. Yaşasın.
Arkadaşlar ben bildim yine.
Evet. Şimdi Seray, evet arkadaşlar Defne bildi daha doğrusu. Bravo Defne. Bir dakika, diyor ki Seray'ın
Burada kas var. Hep. Aa, düştü.
aa düştü. Seray'ın ha, ha, hayalindeki forma çok yakın. Şimdi biraz kas yapması gerekiyor.
Dur şunu kaldır. Hep böyle tut.
Dur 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 dur. Hep böyle dur.
Hep böyle tutmalısın.
Dur dur. Aa, arkadaşlar düşüyor.
Onu hep böyle böyle yapmalıydın. Tutmalıydın onu. Aşağı indirip tutman lazım. Ha, yapana kadar. Ya öyle bir ya, tam olmuş.
Son levelde. Hadi bakalım bunu yapabileceğiz.
Az kaldı. Çok az kaldı Elif.
Ve başardı. Oha, daha zayıf oldu. Müthiş oldu.
Çok güzel.
Son level arkadaşlar.
Çok güzel.
Son level. Son level arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada.
Susadayınca sonra suyun var.
E, şimdi diyor ki Seray gerçekten çok şey, çok çalıştı ve sağlıklı bir yaşam tarzı kurdu. Artık ödül zamanı diyor. Onun için bir milkshake yapmamız lazım diyecektim ki bunlar ne kız?
Kız bunları mı yiyorsun?
Arkadaşlar onun için bir meyve püresi yapmalıyız arkadaşlar.
Başka meyveler de eklemen lazım.
Çilek ekleyelim. Sebze ekleyemeyiz. Birazcık üzüm ekleyelim.
Ama ama bu çok sağlıksız.
Aa, süt olmadı. Süt olmadı. Süt eklememişiz arkadaşlar. Ben de diyorum ne eksik.
Bunu eklemeyecektin.
Bunu ekleyemiyoruz. Şimdi şuradan arkadaşlar bir çilek ekleyelim. Bir üzüm ekleyelim. Bir de muz ekleyelim. Filan ekleyelim. Wow, çok güzel bir şey oldu gerçekten. Al kız al.
Rengi pembe oldu.
İç iç. Bunları da bir daha görmeyeyim dolabında bak. Evet, bunu okumuyorum.
Evet, özür dilerim, çok özür dilerim.
Arkadaşlar Seray Spor'dayı tamamladık arkadaşlar.
Tamamladık. Şimdi dedektif.
Dedektif Behzat. Evet. Şimdi diyor ki Behzat Behzat dedektif nerede?
Beyza... Ah, ben biliyorum, ben biliyorum. <laughs> Ben bunu yapmıştım çünkü.
Bravo Defne'ye. <laughs> Evet arkadaşlar ben de evet.
İpucu kullanmıştım çok eskiden. Yapmıştım tablette.
Yeni gelen yeni gelen bir Defne yeni gelen bir paket var.
Ben biliyorum.
Ama şüpheli gözüküyor.
Hayır. Bomba bir.
Alkışlıyoruz Defne'yi. Arkadaşlar kocaman alkış alalım. Herkes alkışlasın lütfen.
Hediyeni seç diye seçmeyeceğim.
Evet, sürpriz ödülünü seç diyor.
Allah!
Aa, hayır, işte bunu yapamayız arkadaşlar.
İşte ben bunun için. İşte ben bunun için dedek bu oyunu sildim.
Şimdi Şimdi arkadaşlar şöyle siliyoruz böyle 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 her yere bir alan açıyoruz, tamam mı? Tüm bulmacaları bir alan açıyoruz. Şimdi ilk olarak burada şöyle bir saniye şöyle. Arkadaşlar şimdi şöyle.
Bu ne bir?
Aha. No. Şöyle oluyor arkadaşlar şu anda.
Aa, bu çok güzel bir video.
Evet arkadaşlar bin yedi yüz doksan iki mi bir bakalım mı? Yes arkadaşlar doğru yaptık işte. Yaptım.
Hmm. Evet.
Ay no, bin yedi yüz doksan iki.
İpucu kullan.
Acaba ne yapacağız burada? Bu arada burada dokuz yok. dokuzu bulmamız lazım sanırım. dörtteyiz level dörtte. Hmm.
Elif, ipucu kullanmalısın.
Hmm. Tamam.
Hop.
Doğru evin önünde durması için arabanın üzerine tıkla. Defne boş yere gitti ki ya.
kırk dokuz, kırk dokuz yapman lazım ona. Ona, ona kırk dokuz, kırk dokuz on lira ama bir sayı eksik.
Of. Arkadaşlar video izleyip şey almamız lazım yirmi tane. Evet arkadaşlar artık elli beş şeyimiz var. Bir dakika. Belki bin yedi yüz doksan iki vardır arkadaşlar. Hmm. Neden burada dokuz yok ya?
Hmm.
Hmm. Hmm. Arkadaşlar ya neyse. Geçelim buna. Evet arkadaşlar geçecek. En çoktan Defne video izliyor orada. En çoktan terk edilmiş birkaç ipucu toplayalım. Hmm, burada bir kart buldum.
Ben kendimi dolduracağım.
Burada çekmecede falan olabilir mi? Hmm. Silah. Acaba televizyonda bir şey yok. Kitaptan. Ah, telefon. Yes. Arkadaşlar şimdi su içeceğim arkadaşlar. Bu beni çok susattı. Arkadaşlar hiçbir kötü adam Behzat'tan saklanamaz arkadaşlar, değil mi? Olamaz, bu bomba tuzak. Burada bir bomba var. Ah. yirmi otuz sıfır yirmi. Bir dakika. Kes. Birini kesmemiz lazım. Yapamadık.
Geldim.
Olmadı arkadaşlar. Şunu keselim.
Geldim.
Bu da olmadı.
Benim, benimki filmci.
Bir dakika. Burada arkada bir not var ya. Bu notta böyle yazıyor şimdi. yirmi otuz.
Kırmızı kes.
Olmadı. sıfır ile yirmi arası.
Mavi. Mavi kes.
Neden olmuyor? İpucu da kullanamıyorum.
Paran yetmez yapıcıya.
Video izlemek istiyorum.
Bonbonun, bonbonun hepsi gidiyor. Çok iyi oluyor. Ne yapmalıyız?
Hmm. Bir dakika bir, bir şey yapalım. Belki arkadaşlar şey olur. Patlamaz. Orada bir not vardı. Not. Unuttuk.
İyi bakım süreyi bekle.
Evet arkadaşlar şu anda on saniye <laughs> var. beş saniye kaldı. Patladı. Ya bu ne? Anlamadım bunu. Hmm. Arkadaşlar ben video izleyeceğim. İnternetim kapalı olduğu için mi video izleyemiyordum ya? <laughs> Evet arkadaşlar şimdi video izleyeceğiz. Ya bu ne ya?
Benimki çıkıyor. Allah.
Yıktım. <laughs> Arkadaşlar videomuzu izleyelim.
Kurtar beni. Kurtar beni.
Arkadaşlar ne yapacağız burada? Ne alakası var yani? Bomba da yok ki. Arkadaşlar bombasız yani. Evet. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Zil çaldı, annem geliyor.
Arkadaşlar elim kulağına bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar elli beş elmasımız oldu. Bunu da bir geçelim.
Reklam bakıyorsun.
Geçtik. Arkadaşlar yedideyiz. Ofise geri dön dönüp bu delikleri araştıralım. Pardon, delilleri. Hmm, bunları şöyle şey yapalım. Bir pudralayalım. Pudrayla pudralayalım.
Bak, bak şurada bir şey çıktı arkadaşlar, bir dakika.
Parmak izi var. Telefonda parmak izi bulduk. İnanmıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş çözüyor muyuz yoksa?
Aa, tövbe estağfurullah.
Ay tövbe bismillah, tövbe bismillah, tövbe bismillah, tövbe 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 tövbe.
İçini araştırıyorlar.
Allah Allah Allah.
Tövbe estağfurullah. Be, beyin ampul oyunuymuş o da. Bir an.
Arkadaşlar bunu geçelim. Tövbe estağfurullah. Şimdi diyor ki tüm ipuçları kel ve gözü, gözünden yara izi bir olan biri
Aa bak şu.
olmalı arkadaşlar.
Bak ben.
Hemen bir vantilatörle kel.
Bak gözlüğün. Bak gözlüğün çıkmış.
Bu da kel. Başka kel olan var mı? Yok.
Ah bu.
Aa evet.
Bak gözlüğü de var ya.
Sen bildin. Evet Defne bildi arkadaşlar.
Gözlüğü de var ya, şüphelendim.
Alkış alkış.
Arkadaşlar ondan çok şüphelendim.
Evet arkadaşlar, Defne için az önce bir tekrar bir alkış alalım. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, niye bu, bu çıkmadı? Çıktı. Evet bakalım. Behzat adamı yakalamalı. Ay. Of.
Tekrar yapalım.
<laughs> Arabayı ezdik. Arabayı ezdik arkadaşlar.
Böyle uçtu düştü.
Canım bu Behzat gazete, bu gazete parçasını adamda buldu. Gizli mesele söyle göz, e, çözelim. Canım bugün simit ekmek istedi. Simit yemek istedi ama kuru kuru ayransız boğazına takıldı. Ee,
Bir dakika, bir şuna bassana, o ne?
hmm. E, ne yapacağız?
Bir dakika. Bir dakika.
E, da, T, C, C, da, at, Cedat mı? Bir dakika. C, S, ım, gizli mesaj ne acaba?
Su olsaydı ama üstüne sıkardı çıkardı.
Aa bir dakika. A buldum. E, D, C, C, S, T, başka?
S. T yanlış yere koydum.
Şimdi T, S, Tesat olmaz. A, D, Adet. Hmm, şimdi D, Sat, D, Sat.
Çok merak.
Hmm.
Şu
Başka bir ipucu bulamam. Ben bunu çizip geleyim. Evet arkadaşlar. E, şimdi buradan...
S.
Aa, bir dakika. Sedat. Bir dakika. Sedat olabilir mi? İşte bu be. İşte bu be. Sedat çıktı arkadaşlar. Tamam, bu Sedat da kim arkadaşlar? Ya artık Sedat kim?
Sedat suçlu çıktı. Sedat suçlu çıktı. Demek, demek ki Sedat suçluymuş.
Ben bunları yanlış yapmışım. İşte ben geldim. Evet arkadaşlar, şimdi evet, sürpriz ödül. Ay, teşekkürler. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar bize diyor ki Behzat'ın Sedat'ın aslında kim olduğunu öğrenmesi için adamı sorguya çekmesi gerek. Ee, adamı bununla mı korkutabilir? Bir dakika.
Bir dakika, çekiçlesene bir onu.
Hmm. Ne yapabiliriz?
Zaten göz
Kafasına çekiçle vuralım. Olmuyor.
ayakkabılarını çıkartalım.
Tamam.
Sonra tüyleyelim.
Defe sen bunu nereden biliyorsun?
Bak sinirlendi.
Aa, gıdıklandı. <laughs> Güldü. Güldü arkadaşlar. İşte bu. Defe nereden biliyorsun?
Ya ben biliyorum.
Yaptın mı bunu ya? Ya ikisi ne yapıyor?
Hayır yapmadım. Biliyor.
Arkadaşlar nereden biliyorsa artık. Neyse şimdi. Kamerayı silip.
Pembe pipetli bardağım var. Pipeti yapıştırmışlar, pembeye boyamışlar bardağı.
Evet arkadaşlar şuradan hemen.
Oo çok güzel oldu ama telefon. Telefon çok güzel oldu ya.
Şöyle bilgisi. Şimdi arkadaşlar buradan hemen bir çıkalım.
Çıkmışı geldi geldi geldi. Ben gördüm çarpıyı.
Artık yani. <laughs> Evet şimdi Evet arkadaşlar, Behzat'ın çılgın Sedat'ın planı da...
Arkadaşlar.
Hmm.
Bunun kurmaları.
Evet arkadaşlar, Behzat'ın çılgın Sedat'ın planlarını ortaya çıkarması için Malike'ye sızması gerek.
Bir dakika, onlar gidince şöyle kapıya koşsa.
Ha, girdim şuraya.
Şu anda çıkamadık.
Niye çıkamadık? Aha çıktık.
Pencereye bir dokun.
Allah!
Bir pencereye dokun. Pencereye dokun.
Pencereden doğru. İşte bu be.
Evet arkadaşlar, ben bildim.
Ne yaptığımı bilmedim ama arkadaşlar ne yaptığımı bilemedim artık. <laughs> Ben artık ne yaptığımı bilemedim.
Arkadaşlar ben söyledim.
Behzat bu dizüstü bilgisayarda e, bilgisayar açmanın bir yolunu bulmalı. Arkadaşlar bilgisayarlar biliyorsunuz ki bir e, ilk önce kutu var şurada. Kasayla olmaz mı bilgisayar? Arkadaşlar.
Bir dakika.
Um, düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, ben de düşünüyorum. Bir dakika.
Şimdi bir şuraları falan bir tıklasak arkadaşlar, her yere tıklıyorum şu an.
Bir dakika. Dolabı normalde tut. Şu
Kitapta bir şey olabilir mi? Bir dur bir dakika.
olacak olabilir.
Burada bir şey gözüktü. Vallahi yemin ederim ki burada bir şey var arkadaşlar. Burada bir şey var. Bakın gözüktü şurada, görüyor musunuz? Orada gözüktü. Vallahi gözüktü. Şu kuru kafayı alayım şuraya.
Evet.
Alınmıyor. Bir kitap mı çekeceğiz? Ne yapacağız artık burada?
Ben onu kulaklık sandım.
Evet arkadaşlar, ben bunu yapıp geleyim. Arkadaşlar ya. Vay, yapamadım.
Ben şuna dokunalım. Bir dakika.
Bir şeye dokunuyorum ama. Arkadaşlar ben bunu yaptım. Şu muma bundan dolayı arkadaşlar şey yaparak arkadaşlar yapacağız. Kartı oraya koyacağız şimdi. Peki kart şöyle yakacağız mı? Ne yapıyor bu? İnternetten bakıyorum arkadaşlar. Yapamadım bu arada. Aha, kartı onun içine koydu vallahi. Aha! Oldu.
Evet arkadaşlar, bunu da geçtik. Alkışlıyorlar bizi oradan. Alkışlamanıza gerek yok.
İnternetimi kapatacağım arkadaşlar, interneti. Çünkü bayağı şey oluyor gerçekten.
Ay Elif bakma bakma bakma, ayak suyular.
Allah.
Bakma.
Ah, bir dakika bir dakika.
Defe dur.
Bak bunları
Hepsine bakmayacağız, dur.
ayak kesici.
Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş video sonuna geleyim. Bayağı fazla oldu. on dördüncü seviyede durduk. Şöyle
Evet arkadaşlar, bunu nasıl yapacağımızı bilmiyoruz şu anda.
arkadaş. Şu an hemen internetten bakıyorum arkadaşlar.
Nasıl yapacağız? Evet.
Ha, buradaki şeyi alıp buraya koyacakmışız. Tamam.
Son tuşa bak.
Evet arkadaşlar, şimdi on beşinci seviyeye geldiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bayağı uzun oldu.